Marketçi, marketçi, marketim açıldı. Oo, ilk müşterim de gelmiş. Hoş geldiniz İdil Hanım. Ne alacaksınız benim marketimden? Bakın, bir sürü şeyim var.
Bu.
O neymiş bakayım?
Tane.
Kornet, tamam.
Bir tane.
Bir tane mi?
Ayrı.
Tamam. Al kızım. Şu arabanı şöyle çekeyim.
Tamam.
Heh. Tamam. Şimdi başka ne istersin?
Bu.
Gofret. Yavaş at da kırılmasın. O neymiş İdil? Meyve suyu.
Suyu.
Meyve suyu. Ay gofretlerini kıracak ya. Tamam. Bakalım başka ne alacakmış İdil Hanım? Cipsim var. Heh. Çubuklarım var. Daninom var. Muzum var. Mandalinam var. Oo, kuru yemişim var. İstediğini alabilirsin.
Ay.
Bu sefer param var galiba. Çok şey aldın. Hı?
Tamam.
Yeter mi bu kadar?
Bir de döneyim çekti.
Danino al bir de.
Çekti.
Çilekli mi alacaksın?
Ayım tanısını.
Al bakalım.
Anne yok çekti.
İki tane mi aldın? Kaç tane alıyorsun?
Mi?
Bir tane. Ama iki tane aldın.
Hı hı hı.
Tamam, ikisini de koy. Başka ne alacaksın bak.
Ya.
Şu kuru yemişim çok güzel bak. Heh, şunu da düzelteyim. Kuru yemişte şu yeşil çitosu ben çok seviyorum, fıstıklı. Bir de muzu seviyorum. Hmm, bir de mandalina. Yavaş, muz da aldı. Mandalina da aldı İdil. Oo bakayım. Nın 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 nın. Oo, neredeyse iki lira tutacak. Wow, üçlü bisküvi almış İdil. Senin bu kadar paran var mı, sen bunların hepsini aldın? Peki benim dükkanımın hepsini boşalttı bu kız ya arkadaşlar ya. Ben şimdi ne yapacağım?
Peki
Ay çizi de aldı. Tamam, başka bir şey alacak mısın?
Ya.
İdil, market araban dolmuş. Sür bakayım, şöyle sürebiliyor musun? Oo. Sür bakayım. Heh, tamam sürülüyor. Tamam anneciğim. Tamam gitme, nereye, gel. <laughs> Hadi gel bakalım.
Geldim.
Marketimden başka bir şey almak ister misin? Gel bakalım. Şunu da çekelim. Oo İdil, İdil limonatayı aldın ya ya. Bunu da mı alacaksın? Baktım ben arkadaşlar. İdil yine beni batırdı. Şimdi yine para verdim Mervan'a. Ne yapacağım ben, ne yapsam? Aa İdil, bunların hepsi bozulmuş aslında, biliyor musun? Sen bence bunları geri bırak.
<laughs> Şaka yaptım zaten. Hadi tamam. Dur ben hesaplayayım ne kadar tuttuğunu. Paran var mı? Hı? Nasıl alacaksın bunları? O ne ya? O ne demek? Nasıl alacaksın? Yoksa benden çalacak mısın bunları? Şey yapalım mı? Veresiye yazayım ben. Borcun olsun. Olur mu? Tamam. Hmm, bakayım hesaplayayım. Ee, iki yüz lira borcun olsun. Anlaştık mı? Tamam, yazıyorum ben defterime. Ya da şöyle hesaplaşmıştık ya İdil, sen bana bir tane bebek vermiştin. Öyle yapalım mı? Bana şu Cry Baby'ni bana ver. Sen de bu market arabalarını al. Al anlaştık mı? Oo, yine bir bebeğim oldu. İdil, İdil bütün marketimi aldı. Beni dolandırdı mı arkadaşlar acaba ya? Gidiyor musun? İyi tamam, hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Yine bekleriz. Gerçekten. Nereye götürüyor acaba?